Yepyeni bir günden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz diyorum. Efendim dün söz vermiştim. Dedim ki size zilleri açın bekleyin dedim ama şartlar uygun olmadı arkadaşlar. Hayatınıza kim geliyor açılımı yapmak istiyorum. Bugün size dünkü verdiğim sözü bugün tutayım. Bugünmüş zamanı. Alın, kabul edin. Size uyanları uymayanları sevgiyle evrene tekrar iade edin. Evet, burada bir deste seç e, açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Burası benim güzel kolektifim ve bu videoyu görüp duyup bilmesi gereken, içinden mesaj alması gereken kişilerin bu videoya denk gelip izlemesini niyet ediyorum. Öyleyse ben sizler için en doğru bilgileri kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, beğenen ve yorum yapan tüm arkadaşlarım için adına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Burada hayatınıza yepyeni bir insan kim gelecek diye de alabilirsiniz. Hayatınızdaki insan, aklınızdaki insanlarla küser, dargın da olabilirsiniz. Onlar hayatınıza ne şekilde gelecek diye de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yepyeni bir insan anlamında söylemiyorum. Geniş bir yelpazede bu açılımı yapıyorum. Aklınızdaki kişiler ya da yepyeni insanlar anlamında da bu videoyu izleyebilirsiniz. Evet, e, sizlere temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de kendi adınıza niyetinizi alın. <clears throat> Şöyle güzelce bir bakalım bakalım. Ben şimdi önce şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Nasıl, hangi enerjilerde bir insan gelecek sizin hayatınıza? Nasıl, hangi enerjilerde, hangi enerjideki bir insan gelecek hayatınıza? Hayatınıza gelecek olan insanın enerjisini şöyle bir güzelce bir soralım bakalım. Öncelikle, evet, ne gelmişsin? Yoğun. Evet, hangi enerjide bir insan geliyor? Bu arada videolarımı izlemeniz için kadın ya da erkek olmanıza gerek yoktur. Videolarımı zamansız zamana niyet alarak e, yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Evet, yüksek hayrınız olsun sevgili arkadaşlarım. Buz izolasyon, bilinç, yoğunluk tekrar geldi, gördünüz mü? Biraz önce ters dönmüştü. Öncelikle size şunu söyleyebilirim. Burada çok kederli bir dönemden geçmiş, üzülmüş, yıpranmış, hayattan öğrenmiş. Yani yaşadıklarımdan ben artık çok yoruldum. Sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yorum diyen bir insan var. Yani aslında bu kötü bir şey değil arkadaşlar. Temkinli adım atıyorum diyen bir insan var. Hayattaki adımlarımı artık çok daha sağlam basıyorum. E, vereceğim kararları çok daha mantıklı bir şekilde seçmek istiyorum diyor. Bakın bilinç. Artık burada şunu söyleyebilirim size. altıncı çakrası çok güçlü olan bir insan var arkadaşlar. Sezgileri çok güçlü. Bakın zaten alıcılık kartı da burada. Alıcılık bize aslında ay gezegenini söyler. Ay nedir arkadaşlar? Bir insanın sezgilerinin çok yüksek olduğunu, iç dünyasıyla bağlantısının yüksek olduğunu, aynı zamanda dişil bir enerji de verir. Dişil demek kadın ya da erkek anlamına gelmiyor biliyorsunuz ki. Tarotta cinsiyet yoktur sevgili arkadaşlar. Ve burada aklınızdaki kişiler biraz alıcı pozisyonda bir insan gibi görünüyor. Ama artık şunu söylüyor. Ben yaşadığım her şeyden bir şey öğrendim ve artık e, çok yoğunum, yani sezgilerim anlamında yoğunum, duygularım anlamında, mantığım anlamında çok yoğunum. Yani bütün duyguları anlamında aktif, böyle kıpır kıpır çalışan bir insan var burada. Yani sadece çok dürtüsel ya da sadece çok duygusal bakan bir insan yok. Mantık, duygu anlamında da e, kendimi geniş yelpazede olaylara bakarak karar veriyorum ve hayatımı böyle yaşıyorum diyen bir insan var. <clears throat> Çok şahane geldi gerçekten. Bakalım benim kolektifimin hayatına nasıl bir insan geliyor? Nasıl bir insan geliyor benim kolektifimin hayatına? Şöyle güzelce bir soralım. Yüksek hayrınıza olsun sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Evet, Büyük Arkana kartından inisiyasyon kartı geldi. Kuş yuvası ve baş melek Mikail. Şunu söyleyebilirim size. Birçoğu burada Büyük Arkana kartı geldi arkadaşlar. Ve ben size şunu söyleyebilirim. Burası kolektif olduğu için yüzde yüz uyumlaşmazsınız ama daha önce hayatınız, hayatınızın bir döneminde birbirinizin hayatında bulunmuş olabilirsiniz. Yakınlarınızda bir insan olabilir, bu çevrenizde bir insan olabilir. Ya da minimal bir kısmınız için de şunu söylemek istiyorum. Daha önce böyle tartıştığınız, gerildiğiniz, üzüldüğünüz, bir çırpıda hayatınızdan çıkardığınız bir insandan tekrar size böyle bir hayatınıza giriş enerjileri alıyorum sevgili arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişiler <clears throat> dediğim gibi yaşadığı her şeyde, yani çok üzüntülü zamanlardan geçmiş bir insan görüyorum belki ama e, onun o yaşadıkları onu gayet güçlendirmiş, özgüveni yerinde, insanlara konuşurken iyi gelen, yani ne diyeyim size, böyle su gruplarından bir insan olabilir arkadaşlar. Balık, akrep, yengeç olabilir. Çünkü duygusal hitabı insanların duygusu üzerinde etki bırakabilecek bir insan gibi görüyorum bunu. Ve burada sevgili arkadaşlar kuş yuvasını görüyorum. Kuş yuvası evlenilecek bir insan. Evlilik düşünen, net bir fikirle. Yani ben bir ilişkiye başlarım ama bu ilişki böyle havada kalsın istemem. İki gün gezeyim, üç gün e, yiyeyim içeyim, sonra eyvallah diyeyim bir insan gibi görmüyorum açıkçası. Burası çok güzel geldi. Evlilik düşünen, odanda artık birleşme olan, zaten ay gezegeni de arkadaşlar yengeçin mesela gezegenidir. Ve burada yengeçler çok anaçtır, hanesine sahip çıkar, ailecillerdir. Burada aile yuva kurmak için çok uygun bir insan e, kokusu alıyorum sevgili arkadaşlar. Çok güzel geldi. Aynı zamanda baş melek Mikail. Aslında Mikail şunu söyler bize. E, iletişime çok açık bir insan olduğunu ve iletişimde çok güçlü olduğunu bize söyler arkadaşlar. Burada ne diyebilirim size? Mesela Merkür gezegeninin yönettiği burçlardan olabilir. E, Merkür çünkü ne yapar arkadaşlar? İnsanların böyle bir e, iletişime geçmesini artırabilir. E, iletişimde böyle insanlara özgüven verir açıkçası. Ben burada özgüvenli, e, konuştuğunda insanları etkileyebilen, iletişimde etkileyiciliğinin yüksek olduğunu ve böyle boş beleş bir insan görmedim açıkçası. Odağının da evlilik olduğunu gördüm arkadaşlar. Bir kısmınız için de dediğim gibi böyle daha önceden küstüğünüz, tartıştığınız ya da böyle çevrenizde vardı ama çok haz etmiyordunuz o insandan. Haz etmiyordunuz da demeyeyim, yanlış olmasın da. E, ya da böyle fark etmediğiniz bir insan vardı. O, böyle bir insan geliyor hayatınıza. Ay çok şahane geldi. Doğum kartı arkadaşlar. Burada kesinlikle <clears throat> şu var kolektifim içerisinde birçoğunuz için geçmişten gelen insanların değişmiş dönüşmüş e, vaziyetleriyle tekrar hayatınıza gireceklerini görüyorum. Kimiler için de yepyeni insanlar, yepyeni başlangıçları da ifade edebilir burada. Doğum kartı bize bunu verir. Yeni bir başlangıç, yepyeni bir e, insan anlamında verebilir. Kimileriniz için böyle, kiminiz için öyle olacaktır arkadaşlar. Yepyeni, taptaze <clears throat> bir başlangıç, hani böyle E, bir akşam bitirirsiniz, güneş yeniden doğar. Te, te, e, taptaze yepyeni bir güneş gün doğar ya böyle. Ay konuşamadım. E, bunun gibi ya hayatınıza bir ışık gibi gelecek bu insan arkadaşlar ve yolunuzu açacak gibi görünüyor. Evet bakalım yolunuzu açacak dedim. Okuyabiliyor musunuz? Yolu açmak kartı geldi. Enerji böyle bir şey arkadaşlar. Burada e, sizlerin de aslında ilişkilerde tıkandığınız ya da yorulduğunuz ne varsa sizleri de destekleyebilecek, bakış açınızı değiştirebilecek, aynı zamanda e, sizlerin hayatını da kolaylaştırabilecek bir insan var. E, yeni gelen insanda böyle etkiler var ve rotayı belirlemek arkadaşlar. Bu insan böyle şey diyemem size. <clears throat> Parşömen grupları bize şunu verir çünkü e, çok fazla mantıklı, mantık odaklı bakarlar olaya, dediğim gibi e, iletişim becerileri çok yoğundur. Mesela rotayı belirlemek. Bu insanlar şey değil, bana Başak Burcu gibi geldi burada. Başaklar böyle hani pratiktir, detaycıdır, analitik düşünürler falan ya arkadaşlar. Aynı zamanda Aslan, <clears throat> aslan burçları da bu şekildedir. Aslan olabilir, Başak burçlarından olabilir. Böyle hedefsiz, yönsüz, böyle savruk savruk yürüyen bir insan değil de ayakları çok sağlam yere basan bir insan. Sürekli planlı programlı yaşayan bir insan geliyor hayatınızda. Ve burada dediğim gibi böyle bir insanın da zaten ilişkide düzensizlik, sevme durumu olmayacaktır arkadaşlar. Bir üç kart daha alalım bakalım nasıl bir insan geliyor. Aklınıza aydınlanmış bir insan geliyor arkadaşlar. Büyük arkana kartı. Dedim ya şurada da başta, en başta size bir cümle kurdum. Dedim ki yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var diyen ve artık zihnen, duygusal anlamda, her anlamda kendini keşfetmiş, fethetmiş bir insan görüyorum ya burada. Kendi hayatının mimarı da olabilir arkadaşlar bu ve altı, hani altı bir ruh kapısıdır ve artık ruhani anlamda olgun bir insan, bir şeyleri önceden sezebilen, ileri görüşlü bir insan geliyor sevgili dostlarım hayatınıza. Kim geliyor hayatınıza bakalım? Taahhüt. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu insan şurada gelen, bakın asla tesadüf değil. Bu insan hayatınıza geliyor arkadaşlar. Kuş yuvası ve taahhüt kartı. Siz bununla evlenirsiniz, ben size bunu söyleyeyim. Bu birincisi ve en bombası, evleneceğiniz insan hayatınıza geliyor diye söyleyebilirim çok içtenlikle burada size. Ya da evlilik vaadi olan ve bunu gerçekleştirmek için yön çizebilecek bir insan. Taahhüt bize bir ortaklığını, işbirliğini, nikahı arkadaşlar bunları ifade eder. Buram buram <clears throat> gül koktu burası. Aynı zamanda aile olmak isteyen, ilişkilerde e, çok güzel olan bir insan. E, kişisel anlamda da böyle içsel ve kişisel anlamda da çok fazla deneyim yaşamış, artık ne istediğini bilen bir insan. Yani böyle e, güvenebileceğiniz bir insan geliyor sevgili dostlarım hayatınıza. Alın, kabul edin. İrade, bilgelik ve zihin büyük arkana kartı sevgili arkadaşlar. Bunlar böyle iki üç günlük mantıklı düşünüp dördüncü günde böyle kalkıp da yalan yanlış hareketlerde bulunacak insan değil bu aklınızda, e, hayatınıza gelecek olan insan. Artık böyle öz disiplinle çok fazlaca bilge bir insan var arkadaşlar ve zihin.
Burada şunu söyleyebilirim. Toprak grupları da diyebiliriz buraya. Toprak gruplarından birileri de olabilir. Boğa, Başak, Oğlak da olabilirler arkadaşlar. Öncelikle kendine güvenen, özgüvenli bir insan var ve iradeli bir insan geliyor hayatınıza. Çok güzeldi. Alın kabul edin <laughs> sevgili dostlarım. Alın kabul edin. Şimdi klasik destemden şöyle güzelce bir sormak istiyorum. Kim geliyor benim kolektifimin hayatına? Evliliğe hazır mısınız arkadaşlar? Ben, bu kadar güven dolu bir e, cevap verdi bana kartlarım. Çok şahaneydi. <laughs> Ben, ben çok etkilendim buradan şu an. Evet, benim kolektifimin hayatına kim geliyor sevgili destem? Anlat ve konuş bakalım. Ne dedim size biraz? E, bilgelik çalıştıran bir insan dedim ve ermiş kartı elime geldi ve size dedim ki ermiş kartı toprak grubudur. Başak grubundan, Başak burcudur arkadaşlar. E, Başaklar bize dedim ya analitik düşünen, mükemmeliyetçi, detaycı, pratik, e, asla böyle e, plansız, programsız yaşamayan, savruk savruk olmayan bir insandır dedim. Ermiş kartı bakın dokuz numaralı karttır. Artık hayatımda ben E, mutlu bir e, son istiyorum. Artık çok fazla şey yaşadım, çok fazla olgunlaştım. İç e, aydınlanmamı yaşadım ve ben bunu artık ne istediğimi ilişkilerde biliyorum diyen bir insan var. Aynı zamanda arkadaşlar bize e, toprak grupları şunu söyler. Çok güvenilir insanlardır. Olgunlardır yani. Evet. E, mesela ikili ilişkilerde çok sorun oluyor. Senin dediğin benim dediğim ama ermiş kartı orta noktayı bula, bulabilen <clears throat> ve e, uyumlaşabilen, bakın uyum sağlayabilen demiyorum, uyumlaşabilen. Uyum sağlamak neydi? Bir kişinin diğer kişiye e, uyum sağlaması ama uyumlaşmak dediğimiz şey de iki kişinin ortak noktada buluşabilmesi vardır arkadaşlar. Ben e, karşımdaki insanla uyumlaşabilirim. Ne istediğimi de bilirim. E, karşımda hayatımda bir insan olacaksa da ben ona da uyum, ona da uyumlaşabilirim diyor. Çünkü çok aydınlanmış, çok olgun bir insan. Valla ben ballı çörek e, çok sevindim yani <laughs> şu an burada. Evet, kupa beşlisi <clears throat> ve kule. Burada size dedim ki hayatımdan öğrendiğim şeyler var. E, müthiş yıkımlar yaşamış bir insan arkadaşlar, aklınızdaki kişiler. E, yaşadıklarım e, gerçekten beni pişirdi diyor. Hani böyle e, çi, hamdım, çiğdim, piştim böyle bir üçleme var ya. Burada pişmiş bir insan var. Acılarıyla pişmiş bir insan var. Hani ben üzüntünün ne demek olduğunu biliyorum, kırgınlığın ne demek olduğunu, gönül yorgunluğunu biliyorum ve karşımdaki insanı böyle yormam diyen bir insan var arkadaşlar. Ee, birazcık da böyle şey gibi geldi bana. Evet evlenilesi, evet güven dolu, evet ilişkilerde, ikili ilişkilerde uyumlaşabilen bir insan ama bir tarafı kırık bir insan arkadaşlar. Bir tarafı kırık bir insan. Bakalım kupa yedilisi, değnek kraliçesi ve mahkeme kartı arkadaşlar. Burada e, mahkeme kartı, değnek kraliçesi ve kupa yedilisi. Şu iki kart bize ateş gruplarına verir arkadaşlarım. İnekler bize arkadaşlar ateş grupları Koç, Aslan, Yay bunları verir aslında. Koç, Aslan, Yaylar yeni bir başlangıç e, yapabilecek, e, kendi hayatıyla içsel anlamda yüzleşmiş, Çok fazla iç hesaplaşmasını artık yaşamış. Artık yaşama böyle hayaller kuruyorum, yeni yeni hayallerim var, güzel isteklerim, taleplerim var evrenden diyen bir insan geliyor hayatınıza. Ve değnek kraliçesiyle beraber artık ben hayata çok daha pozitif bakıyorum. Çok daha güzel, e, güzel bakıyorum hayata. Evet, e, yaşadıklarım belki zordu. Bugüne kadar gelirken birazcık zorlandım belki ama ben artık yönümü pozitif olana seçiyorum diyor. Pozitif bir bakış açısı olan bir insan var arkadaşlar. Mahkeme kartı bize ne demek istemiş bakalım. Evet. E, artık kendini seven ve e, duygusal da bir insan. Hem kendini seven hem duygusunu size güzel geçirebilecek bir insan geliyor arkadaşlar hayatınıza. Bakalım başka neler söylüyor dünya kartı, yıldız kartı. Öncelikle bakın dünya kartı da toprak grubunun kartıdır arkadaşlar. Yönetici gezegeni de Satürn'dür. Çok disiplinli insanlardır. Sorumlu, sorumluluk sahibi insanlardır. Bakın zorluklarla başa çıkartır. Hayat artık onları zorluklarla başa çıkmaya mecbur bıraka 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 artık onları yeni bir e, durum karşısında çok daha pratik bir şekilde, çok daha e, bakın zihinle, irade gücüyle, mantığıyla hemen o artık duygulara sel sel kapılıp hicik hicik ağlayan, e, depresif depresif gezeleyen insanlar hemen olaylara mantıklı bir şekilde yaklaşıp olayları çözebilecek bir insan görüyorum burada açıkçası. Yıldız kartı aslında hava grubunu ifade eder. Artık böyle e, hayatta ben şansların olduğuna inanıyorum diyen ve ilahi sistem tarafından da desteklenen bir insan geliyor hayatımıza sevgili arkadaşlarım. Ya bir üç kart daha çeksem mi çekmesem mi? Al çekeyim hadi sizin için. <laughs> Ben de burada açıkçası şey yaptım. Çok güzel değnek dörtlüsü, kupa kraliçesi ve denge kartı. Ee, burada şunu söyleyebilirim. Sistem e, bakın onun e, daha güçlendirmek adına çok daha e, sirkelemiş, çok sirkelenmiş arkadaşlar bu insan. Ama artık sistem onu çok daha kendisiyle içsel anlamda e, bir bütün hale getirmiş ve daha da güçlendirmiş görünüyor. Ve halen daha belki de güçlenmeye devam ediyor. O kadar sarsılmış, o kadar e, hırpalanmış ki sistem tarafından. Ama artık diyor ki onlar artık bakın geçmiş etkisinde geldi. Artık bugün diyor ruhani anlamda kendimle iç dünyam anlamda bir bütün halde bir insanım ben diyor. Aynı zamanda dediğim gibi sezgileri çok güçlü bir insan var arkadaşlar. Ee, çok fazla olayları önden sezebilen, duygusal anlamda birinin onun için ne hissettiğini, e, ona duygusunun ne olduğunu çok güzel bir şekilde böyle şey yapabiliyor, e, öngörebilen bir insan geliyor hayatınıza. Ay ben çok beğendim burayı. Gerçekten ballı çörek oldu burası. Öyleyse şuradan hemen sizler için bir işaret kartı seçelim. Peki benim kolektifimin hayatına gelecek bu insanla ilgili alması gereken işaret kartı nedir diye sormak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım bağımlılıklar. Evet, burada Belki de geçmişte arkadaşlar bu insanlar çok fazla bağımlılık çalıştırmış insanlar olabilir. Ya da gölge yanları bağımlılık çalıştıran insanlar olabilir. Evet, olgunca aslında analitik düşünebilen insanlar ama bir bağımlılıkları olabilir. Atıyorum çok işkolik, işkolik olabilirler. Çünkü bakın burada tılsım sekizlisi var. Ee, çalışmayı, çalışma hayatını bize ifade eder. Aynı zamanda bağımlılıklar da çok işkolik olabilir. Ee, birazcık takıntıları olabilir. Ee, belki sigara kullanıyordur, bunu bize ifade ediyor olabilir. Anka kuşu ve dönüşüm, yanıp külüp, yanıp kül olup daha sonradan tekrar parlamış bir insan diyor. Bakın biraz önce aynılarını söyledim. Çok sadık bir insan arkadaşlar, hayatınıza gelecek insan. Siz yanınızda olun olmayın, gerçekten güvenebileceğiniz, size iç huzuru tattırabilecek, güven duygusunu tattırabilecek bir insan geliyor. Bakın burada da deste altında da güven var zaten. Herkes aynı değil diyor kart bize. Yeni gelecek, hayatına gelecek bu insan gerçekten güven dolu bir insan dedi. Ben gerçekten çok beğendim burayı sevgili dostlarım. Ee, sevgili Gülcüm, ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız Instagram Gultarot bir hesabım ve WhatsApp sıfır beş yüz kırk üç yedi yüz yirmi dört yedi yüz yirmi dört doksan dokuz doksan yedi numaram üzerinden benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinize şifa olsun diyorum. Alın, kabul edin, bu açılım gerçekten çok güzel oldu. Ee, kendinize çok iyi bakın efendim. Aşklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.